Sizin bu Orta Doğu'daki gerilimlerin düşürülmesi, İsrail'in saldırılarına yönelik bir öneriniz vardı. Kudüs Paktı bu şu anda son saldırılarla birlikte yeniden gündeme geldi. O konuya da biraz değinirseniz seviniriz açıkçası.
Kudüs Paktı'nın kurulmasından yanayız. Bu aşamada sorumlu olan kişi ve grupların çalışmalarını beklemekteyiz. Sürekli aydınlatıcı ve bilgilendirici gayretlerimizi sürdüreceğiz. Bu şarttır. İsrail'in kurtuluşu, Filistin'in kurtuluşu bir Kudüs Paktı'yla mümkündür. Civar ülkeleri de dahil etmek üzere bütün insanlığın kavraması gereken bir adımın başlangıcıdır. İnşallah gerçekleşir diye düşünüyoruz.
Narin ve Sına'ya yapılan caniliğe sert tepki gösterdiniz. Geçmişte bu tür suçlara idam getirilmesi yönünde de çağrılarınız olmuştu. Yeni dönemde yapılacak anayasa çalışmalarında bu konuyu gündeme getirme gibi bir düşünceniz var mı? Teşekkür ederim.
Anayasanın oluşması noktasındaki konuları dikkatlice takip etmediğiniz anlaşılıyor. Eğer bizim de önerilerimiz arasında olup diğer siyasi düşünce ve kuruluşlarla benimsediği takdirde niye olmasın? Olacaksa hangi mutabakatla yeni bir anayasaya kavuşalım onu düşünmeliyiz. Böyle sapık ve yanlış sorularla aldatmaya heves etmeyin. Türk milletinin artık bundan gocunacak tarafı kalmadığı gibi utanacak tarafları başlamıştır. Çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım.